Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bu dersimizde ince kenarlı mercekte görüntüyle ilgili soru çözümü yapacağız. Hava ortamında ince kenarlı merceğin K cismin görüntüsü L'de oluşuyor. Bakalım K ne kadar uzaklıkta arkadaşlar merceğe? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzaklıkta. Görüntü bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bu ne? Eşit uzaklık. Yani ne demek istiyor? Şuradan gelen ışık ne yapmış? Buradan geçmiş. Eşit uzaklıkta burası neresidir? Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde oluşmuştur. Terstir ve aynı boydadır. Buna göre merceğin odağı kaç birimdir? O zaman demek ki burası merkezi altı birim olduğuna göre odak uzaklığı bunun yarısı olacaktır. Yani bu merceğin odak uzaklığı nedir arkadaşlar? üç birimdir deriz. İnce kenar merceğe konuluyor. Bakıyorum. X'in nerede? X arkadaşlar merkezin dışında. O zaman merkezin dışındaki cismin görüntüsü nerede olacak? Odakla merkez arasında olacaktır. Ters olacaktır ve daha küçük olacaktır. Y odakla merkez arasında. E, odakla merkez arasından gelen bu ışın ne yapacaktır? Merkezin dışına doğru gidecektir, kırılacaktır. Dolayısıyla bunun görüntüsü merkezin dışında olacak. Ters olacak ve kendisine göre daha uzakta olduğu için daha büyük olacaktır. Z odağa geçmiş. Odağa geçen ışığı ne yapacak bu ince kenar mercek? Toplayacak ama ne yapacak? Paralel yapamayacak. Odaktan gelseydi paralel olacaktı. Yani ne yapacak? Uzantısı kendi tarafına bir yerden geçtiği için Z'nin görüntüsü de kendi tarafında olacak. Sanal olacak. Düz olacak ve daha büyük olacak. X ve Y'ninki de gerçek. Görüntüsü en küçük oluşan cisim X'tir. Evet, Y ve Z'nin görüntüsü kendisinden daha büyük olduğu için kendi boyları zaten eşit. O zaman X ise görüntüsü kendisinden daha küçük olduğu için görüntüsü en küçük olan X'tir. X, Y cisimlerin görüntüleri kendine göre terstir. Evet, X ve Y'ninki kendine göre terstir. Z'ninki düzdür. Z'nin görüntüsü kendi olduğu tarafta, yani sanal, evet kendi olduğu tarafta. X ve Y'nin görüntüsü merceğin diğer tarafında oluşur. Evet, bu ifade doğrudur. Yani üç ifade de bizim için doğrudur arkadaşlar. K kutusundaki K cismin görüntüsü K üssünde oluşmuş. Yani demek ki buradan gelen ışın ne yapmış? Ya buraya geri dönmüş, yansımış burada görüntü oluşturması için. Veya buradan gelen ışın sanki uzantısı buradan geliyormuş gibi yansımış. İki ihtimal vardır. Eğer buradan geri dönüyorsa bu çukur aynadır. Ama orada görüntünün ters olması lazım. Ama burada ise görüntü ne olmuş? Düz olmuş. Demek ki bu ne? Bir mercek sistemi. Hatta ince kenarlı mercek. Buradan gelen ışığı toplamış. Ama nasıl toplamış? Uzantısı sanal bu taraftan geçecek şekilde. Yani demek ki cisim nerede? Cisim odakla mercek arasında. Mercek nerededir arkadaşlar? Merceğimiz ince kenarlı bir mercektir. İnce kenarlı mercektir. Ve cisim nerededir? Cisim F ile mercek arasındadır. Mercek arasında bir yerdeymiş. Odağa doğru yaklaşıyor. Görüntünün boyu nasıl değişir? Arkadaşlar cisim odağa geldiği anda görüntü nereye giderdi? Görüntü sonsuza giderdi ve sonsuzda sonsuz kat büyük olurdu. Dolayısıyla sen hangi cismi odağa doğru, ince kenarlı mercekte tabii, odağa doğru yaklaştırırsan ne olacaktır? Görüntü sürekli olarak ne yapacaktır? Sürekli olarak büyüyecektir. Odağa geldiği zaman maksimum büyüklüğe ulaşacaktır. Ha, odaktan uzaklaşırken de görüntünün boyu sürekli ne yapacaktır? Tekrar küçülecektir.
Hangisi mercekte görüntüsü gerçektir? Şimdi gerçek olması için cisimden gelen ışınların kendisinin görüntüyü oluşturması lazım. Dolayısıyla X merkezin dışındaki cisimden gelen ışınlar ne yapar? Odakla merkez arasından geçer. Yani cisimden gelen ışınların kendisi, görüntü, kendisi görüntü oluşturduğu için X'in görüntüsü nedir? Gerçektir. Terstir ve daha küçüktür. Y odakla merkez arasında, odakla merkez arasından gelen ışın ne yapacaktır ince kenarlı mercekte? Merkezin dışından kırılacaktır, geçecektir. Dolayısıyla Y'nin görüntüsü nerede olacaktır? Burada olacaktır, merkezin dışında. Terstir, daha büyüktür ve gerçektir. Çünkü cisimden gelen ışınların kendisi görüntüyü oluşturuyor. Ama Z'den gelen ışınlar arkadaşlar ne yapacak? İnce kenarlı mercek bu ışığı toplayacak ama çok yakından geldiği için işte paralel yapamayacak. Top kendi tarafından geliyormuş gibi toplayacak. Dolayısıyla Z'nin görüntüsü kendi tarafında olacak, düz olacak, sanal olacak ve daha büyük olacak. Hangisinin görüntüsü gerçek olacaktır? X ve Y'nin görüntüsü gerçektir. Z'nin görüntüsü nedir arkadaşlar? Sanaldır. X, Y, Z cismi hangilerinin görüntüsü artı Y yönünde olur? Bakalım X nerede? Merkezin dışında. Görüntüsü nerede olacak? Odakla merkez arasında olacak. Nasıl olacak? Ters olacak ve boyu daha kısa olacak. Dolayısıyla X'in görüntüsü arkadaşlar artı Y yönünde değil, eksi Y yönündedir. Yani X olmaz. Y nerede? Odakla merkez arasında. Görüntüsü nerede olacak? Merkezin dışında olacak. Kendine göre ters olacak. Kendisi baş aşağı durduğu için o zaman görüntüsü yukarı doğru, yani artı Y yönünde olacak ve daha uzakta olduğu için daha büyük olacak. Yani Y'nin görüntüsü artı Y yönündedir. Z nerede? Z odağa geçmiş. E odağa geçmişse o zaman buradan gelen ışığın ne yapıyor? Topluyor ama bir daha paralel asal ekseni kesemiyor. Uzantısı kendi tarafından kesiyor. Dolayısıyla Z'nin görüntüsü kendi tarafındadır ve düzdür. Düz olduğu için görüntüsü de ne olacak? Z ile aynı şekilde artı Y yönünde olacak. Hangilerinin görüntüleri artı Y yönünde olacaktır? Y ve Z'nin görüntüleri artı Y yönünde olacaktır arkadaşlar. Birim kare bölünmüş ince kenarlı mercek düzlem ayna konulmuş. Önce düzlem ayna, sonra ince kenarlı mercekte görüntüsü. Şimdi düzlem aynadaki görüntü neydi? Aynaya göre simetrikti. Yani şu L noktası aynadan bir birim uzaktaysa bir birim gidersem L noktasının görüntüsü burada olacak. K aynadan iki birim uzakta olduğu için e, iki birim daha devam edersek K'nın görüntüsü de burada olacak. Yani bizim cismimiz nedir? Bizim düzlem aynadaki görüntümüz buradadır. Peki şurası neresiydi? Odakta iki birim. iki daha gidersem burası neresi olacak? Merkez. Şurası odaksa iki birim daha ilerlersem burası merkez. Şimdi düzlem aynadaki görüntüyü aldım. Sonra bunun ince kenarlı mercekteki görüntüsünü alacağım. E merkezde mi bu cisim? Evet. Merkezdeki cismin görüntüsü nerede olacak? Yine merkezde olacak. Ama ne taraftaki merkezde? Buradan gelen ışın diğer taraftaki merkezde olacak. Ters olacak ve aynı boyda olacak. Yani bizden istediği görüntü nedir? İşte budur arkadaşlar. K O uzunluğu O L uzunluğundan küçük olduğuna göre. Yani bu mesafe daha az, bu mesafe daha fazlaymış. X, Y'den daha küçükmüş. Yani o zaman buradan gelen ışık ne yapmış? Daha uzak bir noktadan gitmiş. Eşit olsaydı merkeze merkez derdim. O zaman bu mesafe daha küçükse arkadaşlar burası neresidir? Odakla merkez arasından gelmiştir. E diğer tarafta ise kesinlikle merkezin daha dışında bir yerde gitmek zorunda. Çünkü odakla merkez arasından gelen ışın merkezin dışına gider. O zaman K'daki cismin görüntüsü L'de oluşur. Evet, K'dan gelen ışınlar L'den geçtiği için K'daki cismin görüntüsü L'de oluşur. Ters oluşur, gerçek oluşur ve daha büyük oluşur. Doğrudur.
K'daki cismin görüntüsü cisme göre terstir. Evet terstir. K'da cismin görüntüsü cisimden daha büyük olur. E daha uzakta olduğu için daha büyük olur. Ve K noktası merceğin odakla merkez arasıdır. L noktası ise merkezin daha dışında olan bir noktadır. İnce kenarlı mercek asal eksene eşit bölünmüş. L noktasına konulan cismin görüntüsü, yani L'deki bir cismin görüntüsü R noktasında oluşmuş. Bakıyorum iki birim iki birim eşit uzaklık. Yani bu ne demektir? Şu demektir. Buradan gelen ışık buradan gidiyor ki buradaki cismin görüntüsü burada oluşuyor. O zaman burası neresidir? Merkeze merkezdir. O zaman merkezdeki cismin görüntüsü nerede olacak? Merkezde olacak. Ters olacak ve aynı boyutta olacak. Yani burası aynanın neresi? Merkez noktası. O zaman odak noktası neresi? Odak noktaları da burası olacak. O zaman K noktasına konulan cisim demiş. E, cismimizi ben K'ya koyarsam K neresi? Merkezin dışı. E, merkezin dışındaki cismin görüntüsü nerede? Odakla merkez arasındadır. Terstir, gerçektir ve daha küçüktür. Dolayısıyla K'daki cismin görüntüsü nerede olacaktır? P ile R arasında oluşacaktır arkadaşlar. P ile R arası diyebiliriz. Evet arkadaşlar, soruları da burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.